Bir kış gecesi, çocuklar dışarıda yıldızları izlerken, bir yıldız aniden onlara düşer. Bu yıldız, çocuklara hayallerinin peşinden koşmanın önemini anlatır. Yıldız, onlara hayal gücünü kullanarak yeni maceralara atılmanın ve hayallerini gerçekleştirmenin yollarını gösterir. Çocuklar, yıldızın rehberliğinde hayal ettikleri dünyalara adım atarlar. Bu süreçte birbirlerine destek olmanın, cesaretin ve azmin önemini keşfederler. Yıldızın düşmesi, onlara hayallerinin ne kadar değerli olduğunu hatırlatır. Bu deneyim, çocuklara hayallerinin gerçekleşmesi için cesaret ve azim gerektiğini gösterirken, aynı zamanda dostluğun ve birlikte olmanın getirdiği mutluluğu da pekiştirir. Yıldız, çocukların kalplerinde umut ışığını yakarken, onlara birlikte hayal kurmanın ve bu hayalleri gerçekleştirmek için çaba göstermenin güzelliğini öğretir. Çocuklar, yıldızın rehberliğinde, hayal ettikleri dünyalara adım atarken, her yeni macera onlara yeni dersler verir. Hayallerinin peşinden koşarken, zorluklarla karşılaşsalar bile pes etmemeyi öğrenirler. Bu yolculuk, onların hayatında unutulmaz bir iz bırakır ve her bir çocuğun kendi hayal dünyasında yeni kapılar açar. Yıldızın düşmesi, sadece bir olay değil, aynı zamanda dostluğun, hayal gücünün ve cesaretin bir sembolü haline gelir. Çocuklar, bu yolculuk sırasında birbirlerine olan bağlarını güçlendirirken, hayallerinin peşinden koşmanın ne kadar önemli olduğunu anlarlar.